Arkadaşlar bugün
Bugün sizlerle Ender Dragon'a gideceğiz arkadaşlar. Biz hazırladık. Eşyalarımızı aldık. Şimdi
Survivor'a geçeceğiz.
Survivor'a geçip gideceğiz arkadaşlar. Bu arada size nasıl yapıldığını gösterelim hemen. Bunlar düz olduğundan emin olmalısınız arkadaşlar. Şöyle şu çizgilerine bakarak. Gözler de düz olmalı. Gözler şu gözler olmalı. Evet, biz gerekli olan eşyaları aldık.
Ve ya Allah bismillah.
Şimdi iniyoruz arkadaşlar.
Survivor'a geçelim hemen.
Zaten Survivor'a geçince o kendiliğinden düşecek. Evet arkadaşlar.
Başlıyoruz.
Bu arada sürümü hala güncellemediyseniz güncelleyebilirsiniz. Ne oldu? Biraz kastı gibi.
Ne oluyor lan, uçuyor mu?
Ben ne bileyim. Altımızda obsidian var.
Aha. Şeyin sesi geldi demin.
Aynen. Ender Dragon'un arkadaşlar. Yumurtasını alacağız onun.
Biz bir kez birkaç kere öldürmüştük.
Hadi lan artık.
Yukarıda yürüyorsunuz yani. Dragon'a. Önce bence şeyleri patlatalım. Şu can veriyor ya.
Bence biz yukarıdan kazacaktık.
Ya evet.
Aha. Evet arkadaşlar, çıktık.
Şu anda Ender Dragon'u göremiyoruz ama
Aha, orada arkadaşlar, şurada.
bize mi geliyor, gelmiyor. Patlamadı, yakınlaştı. Abi geliyor.
Abi vallahi. Bunları nasıl patlatacağız?
Ha geliyor manyak. Manyak geliyor. Gidiyor.
Kanka o değil de korumalarını nasıl yapacağız? Biz uçarak yapıyorduk.
<laughs> Doğru.
Neyse, onları patlattık. Biz Ender Dragon'la savaşalım arkadaşlar. Şimdi Creative'e geçeceğiz.
Üzgünüz.
Biz de istemiyorduk ama.
<laughs>
İlk onları patlatacağız arkadaşlar.
Sonra belki yaparız. Abi adamın birisi abi. Bana headshot.
Bak tam oradayken patlatalım.
Bu arada ona can kaybettirmeyeceğiz. Hatırlatayım. Yoksa
Sadece şunları patlatacağız arkadaşlar. Yumurtasıyla da göstermek istediğimiz bir şey var. Yani videodan hemen çıkmayın. Yumurtasını nasıl alınır ve tek nasıl alınır değil, nasıl geri çıkartılır arkadaşlar.
ben az
Nasıl geri çıkartılır? Bunu göstereceğiz arkadaşlar. Çıkartmayı.
belki eğitmeye de çalışabiliriz.
Aa, yemek alıyorum.
Evet, şimdi Survivor'a geçeceğiz. Az kaldı.
Aa, ne az kalmış kalmış.
Sonuncu herhalde. Sonuncu işte.
Sonuncu mu? O zaman ortaya inelim.
Evet, şimdi savaşabiliriz teke tek. Tamam lan. Neredesin oğlum?
Aha orada.
Aa, orada öyle dururken arkadaşlar vuracaksınız ama of bize çarptı.
Fena can götürüyor ya manyak.
Aynen arkadaşlar.
Şurada bekleyelim ki bizim yanımıza gelsin. Geri geliyor. Ona eke...
Aynen eklemiyor. Şuradan yapmalıyız. Of atıyor bize.
Allah. Geber.
Siz de böyle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Of, ama şu anda bize biraz sinirli.
Şöyle.
Şimdi arkadaşlar şuraya çıkalım.
Oh my.
Tamam, şimdi gidecek arkadaşlar, biliyoruz.
Git.
Sen daha
Kaç kez kusacaksın?
yeter lan yeter. Oo. Evet arkadaşlar, yukarıda görüyorsunuz. Manyak gibi geliyor. Geri oraya gitti. Hadi hadi koş.
Arkadaşlar bu arada öldüğünde şeye gidiyor. Allah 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 Allah.
Of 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 of. Of, sakın düşmeyelim. Çok az kalmış.
Arkadaşlar bu arada öldükten sonra uçarak şu beklediği yere geliyor. Aha, şu anda beklediği yere geliyor.
Ve yumurtasını bırakıyor. Buradan gidecek arkadaşlar. Hadi. Aha gidiyor. Hop hop. Aha gitti. Fena fırlatıyor arkadaşlar. Oo, bize zehir atacaktı. Ben zehir derken kusmayayım. Oo attı.
Abi yalnız çok kötü can götürüyor. Oo.
Oo öleceğiz arkadaşlar. Golden elma almayı unuttuk. Neredesin lan?
Allah işlemiyordu. Allah.
Oo öldük öldük öldük.
Ölmedik gene, canını kurtardı.
Of şuraya ne yaptı lan? Buraya değmeyek bari. Oo geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Manyak.
Oyun kastı arkadaşlar biraz. Çünkü biz Pocket Edition'dayız. Hadi arkadaşlar koş. Koş koş koş. Şimdi arkadaşlar.
Aha hadi can az oluyor. Hadi öldüreceğiz arkadaşlar. Öldüreceğiz, öldüreceğiz.
Hayır.
Hadi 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 hadi. Allah kahretsin. Allah cezanı versin. Gelme lan.
Aha attı. Bir potion atsan lan, adam mısın lan sen? Adam sen potion at lan.
Aha tam vurduk. Orada işlemiyor.
İşlemiyor. Zehirini attı.
Geberdi arkadaşlar. Kaçış yolu yok.
%100.
Hadi sana göremiyorum bir şey.
Hadi öl artık.
Vuruyorum ama işlemiyor arkadaşlar şu anda. Ya da ben tam yetişemiyorum vurmak için.
Belki tam.
Arkadaşlar çok geciktik.
Bak.
Şu ışığı biraz açayım. Daha iyi. Yani sizde bir şey değişti mi bilmiyorum ama bizde çok şey değişti arkadaşlar.
Zıpla.
Geberteceğiz arkadaşlar hadi.
Bizi uçurdun mu demin? Bana niye geliyor?
Aha öldü öldü öldü. Kaçarı yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yumurtasını bırakıyor arkadaşlar.
Ve bize manyak gibi şey verecek. Level.
Aynen leveller yağsın arkadaşlar.
Ama hiçbiri üstümüze gelmedi neyse.
Of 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 bak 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 paralara bak paralara paralara.
Abi bu şey olsaydı var ya.
Evet şimdi yumurtasını bıraktı arkadaşlar.
Survivor. Bunu nasıl alacağız?
İlk onu nasıl alacağız onu gösterelim.
Önce altını kapatıyoruz.
İlk altını kapatmaya gerek yok. İlk ışınlayalım. Allah belanızı.
Neyse oraya ışınlanalım biz. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyorsa umursamayın. Yani çok normal bir şey. Skip'e basacaksınız. <laughs> Yani bunu bilmeyen yoktur.
Evet gösteremedik nasıl doğuracağımızı. Evet elimizde arkadaşlar.
Çok saçma.
Aslında gidip gösterebiliriz.
O ne lan?
Gidip gösterelim arkadaşlar.
Heh. Lan ne alaka doğru.
Gidelim arkadaşlar. Aa yenisi mi geldi?
Neyse arkadaşlar gösterelim bu alanda. Önce altını kapatıyorsunuz. Ya da dokunuyorsunuz. Dokunuyorsunuz sonra koy bir yere aga.
Altını kapatarak gösterelim arkadaşlar biz size.
İnşallah yeni gelmez. Yani gelmeyecek diye umuyorum.
Gelmez zaten.
Aha tamam. Oraya gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada şey var böyle. Burada şöyle bir şey var. Böyle bir ev tarzı bir şey var. Onda galiba Enderman diyarı diye bir şey. Ana.
Anlamadım. Neyse arkadaşlar şuradan şöyle yumurta oradaydı diye farz edelim.
Neyse.
Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle düşmeden eğilerek. Sonra şöyle altını kapatıyoruz. Düşmesin diye.
Şöyle yani çok kötü olur.
Yanlışlıkla üstüne basmıyoruz ve şöyle yapıyoruz. Buradan şunumuzu alıyoruz.
Açıktan pistonumuzu.
Şöyle böyle bu ona doğru götürüyoruz. Ve bir tane şartel lazım.
Tabii biz de şartel almadık.
Nasıl açabiliriz bunu başka?
<laughs>
Neyse arkadaşlar şartel alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar şartel aldık.
Şarteli aldık.
Şimdi şartelle açıyoruz. Ve bu onu size getiriyor. Getirdi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu kadar.
Şimdi doğurtmayı göstereceğiz. Doğurtma da şöyle. Hadi lan. Şurayı hiç yokmuş gibi farz edelim. Şöyle şöyle şöyle.
Kes abi kes kes.
Şöyle şöyle. Tamam. Oraya hiç yok. Şimdi bitti diyelim. Ah, onu oraya koymayı unuttuk. Tamam. Şimdi.
Ne alıyoruz koy?
Neyse iyi ki iki tane varmış. Neyse arkadaşlar şimdi böyle yanlarda bir şey olmayacak. Şimdi yendiniz diyelim. Yendiniz ve
Yumurtayı aldınız ya da almadınız.
yumurtayı da almadınız. Siz canlandırmak istiyorsunuz. Şunuzu alıp tam şuralara koyuyorsunuz arkadaşlar. Tam ortalarına.
Abi
Ve canlanacak arkadaşlar. Şöyle.
meşalenin olduğu yere.
Ve koyuyoruz ve koyduk. Evet gördüğünüz gibi onu canlandırıyor arkadaşlar. Ve yeniden Enderman çıkıyor. Onların hepsini tamamlıyor geri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamlıyor.
Tekrar öldürüp tekrar doğurtabilirsiniz arkadaşlar.
Ve hepsi tamamlandığında orada canlanacak arkadaşlar. Evet şu anda hepsi oluyor.
Eğitmeye çalışalım mı bir yandan da?
Ne?
Eğitmek.
Evet. Şimdi geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aha.
Neyse arkadaşlar. Üzgünüz arkadaşlar, kapı açıldı. Neyse, aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve belirtmek istediğin bir yorum varsa aşağıdan sunmayı unutmayın.
Açıklamak
Ve bunu denemenizi bekliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.